Evet, yine yeniden merhabalar, hatta iyi akşamlar. Naklen canlı yayın gibi bir andayız. Ansızın tanıtıma yakalandık ve gördüklerimiz karşısında bunu hemen bu anda konuşmalıyız dedik. Şu an sizi koyduğumuz yer, buraya gelene kadarki olan kısımları çekseydik inanın milyonlar izlenebilirdi. Ama bu videoyu milyonlar izletmeye ne dersiniz?
Evet derler.
Evet. Tam şu anda kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. 79. bölümün tanıtımı geldi.
Çünkü ansızın video geliyor.
Aynen. Ansızın video geliyor.
Ve hazırlıksız yakalandık yani. Allah'tan mikrofon çantamızda geziyor.
Aynen yani. <laughs> Mesleki deformasyon gibi bir şey gerçekten. Onu çıkartmamışız. Hemen bunu konuşalım istedik. Başlayalım.
Şimdi öncelikle fragmana bayıldım. Gerçekten çok iyi. Ve yani böyle hiç bir anda ansızın benim önüme çıktı. Sinem dedim ki fragman gelmiş falan böyle bir.
Biz yine otururken.
Heh, aynen.
<laughs>
Ondan sonra böyle bir fragman beklemiyordum bu arada.
Ay, evet.
79, 80, 81'de hikaye çok farklı yere gidecek diye bir tweet gördük şeyden, kurgu tayfadan. Fakat ben inanmamıştım şahsen.
Özellikle o son gelenlerden sonra
Çünkü aynen son yaşadığımız olaylardan sonra, işte fragmanı görüp bölümde olmadığından sonra çok fazla inanmamıştım. Ama bu fragman 3. sezonun en bomba fragmanı diyebilir miyiz?
diyebiliriz. En başından beri böyle bir fragman görmeliydik diyebilir miyiz?
Diyebiliriz bence de. Aynen.
Yani böyle derken birbirlerine bakış ve aşk bir fragmanı görmeliydik.
Aynen. İşte hani bombalı. Yani o yüzük çıkarışı, o sırada teaser'daki o kavuşma çok iyi kurgulanmış. Çok iyi. Yani bu beklediğimiz Yalı Çapkını'na yakışan.
Umarım <laughs> yani sahalarda görmek istediğimiz hareketler
Aynen. Gerçekten yani bu fragman için hikayemiz yeni başlıyor diyebiliriz.
diyebilir miyiz? Aynen diyebiliriz. Yeniden yandı tüm ışıklar, yeniden
Zaten öyle bir mesaj hani ufaktan almıştık.
veriliyordu.
Evet. Yani biz istedik ki hani arkası önü dolsun bu hikayenin, ayrılığın da barışmanın da falan filan.
Aynen. Hiç öyle şey dolu olsun.
Ki bence göreceğiz de. Yani o Seyran'la Ferit konuşması var ya, sen kolay atlattın ama diyor Ferit de o sırada böyle yine Ferit'e yakın bir şey var.
Hı hı. Yine yakın çekimlerini göreceğiz onun.
Hani kolay mı atlattım gibisine bir şeyler söylüyor. Bence oralarda bir ufak ufak flashback görebiliriz diye düşünüyorum. Ferit'in o hani o üzülme, o ayrılık şeyini yaşama şeyini görebiliriz diye düşünüyorum.
Ne o ayrılık şeylerini. Umarım sadece Ferit'ten görmeyiz ama. Yani Seyran için de o Sinan'la yaşadıklarını ve o arka tarafını da görürüz.
Ha, evet evet, onu da görürüz inşallah.
Niyeyse şöyle bir şey aldım. Şimdi Seyran açıklamayı sensiz olamıyorum kısmı galiba bence yani direkt Ferit bir şey söylemeden olmadığını söylediği için Seyran başlatıyor. Bu konuya girişi yapan o ki zaten en son bölümde de öyle bir yerde bırakmıştık.
Aynen. Hı hı.
Hani arkadaşlık falan filan hikayeydi tabii de.
Aynen.
Öyle bir yerde bakın. Umarım Sinan'la olan kısımlarını da görürüz ve bu bölümde en azından Bu zamana kadar beklediğimiz, madem öyle böyle bir şey çizildi, ön arkası da olsun istediğimiz kısımları o zamanki o 2 yıllık süreçte yaşadığı flashbackleriyle karşılıklı olarak görürüz.
Aynen.
Yani aklımızda kaldığı işte
Aynen. Çok uzamasının da yani uzamasın.
ha
Yani eskiden Sinan'la falan olan şeyler çok uzamasın. Böyle çıtırdan hani hala Ferit'i düşündüğüyle ilgili şeyler görebiliriz.
hani görelim. Evet.
Göremesek bile yani hani razı ettiler. Ne diyeyim ki yani hani bu boşuna ayrılmış olsun.
Ne yapalım aynen. Evet.
Ona bile razı olduk hani boşuna ayrılmış olsun ama tekrar hani şu an geri zaten hani böyle bir şey zaten bekleniyordu da hani bu kadar uzamasının işte dallanıp budaklanmasının bir manası var mıydı bilmiyorum.
Evet. Manası var.
Ama olsun yine de bence çok şey bir fragmandı.
Evet.
Ayrıca bence Sinan ve Diyar'ın da komple hayatımızdan çıkması çok yakın. Ben söyleyeyim.
Evet. Yani bu anla artık tamamen bir mesajı olmalı. Çünkü bu saatten sonra
Yani 2 bölüm görürüz herhalde. İnşallah 3. de görmeyiz. Çünkü o karakterler hayatımızdan çıkacak gibi duruyor.
yani çünkü çıkmaması ihtimalinde neye devam edecek bunlar?
Çıkmaması geçen sezonun Pelin'le Serter'in biri olmasının daha kötü hali.
Pelin'le vakasının aynısı.
Çünkü Serter Seyran'a aşık değildi yani.
Evet. Değildi.
Çıkmaması oraya götürür hikayeyi ama çıkacağına inanıyorum.
Evet.
Yani öyle bir şey olmayacak.
Uzun uzadıya sakız gibi sünmeyecek diye düşünüyoruz en azından.
Aynen. Aynen.
İlk sezon ilk tanıtımı geldiğindeki o suyun altındaki sahnede ayrıldıklarını, ayrılacaklarını öyle bir şey görmüştük.
Aynen.
Bu tanıtımda da geri birleşmeyi, o itme çekme alanının olmasını çok sevdim açıkçası.
Geri.
Yani bizi de en azından şeyden dolayı mutluyum. Yani öyle umut ediyorum. Yine umut ediyorum. O zamanlar demiş ki yani niye böyle oldu, böyle bir ayrılma, şöyle bir durum söz konusu. Eğer en başından buraya kadar getirilip burada bir bomba patlatılmak isteniyorsa, ya ben öyle bir mesaj aldım ilk tanıtımın da içinde, yani fragmanın içinde olmasından dolayı böyle bir mesaj veriliyorsa bu zamana kadar gelen hikayenin tamamıyla toparlanacağını da özellikle düşünüyorum. Hatta geç bile kaldı.
Evet, geç bile kaldık.
Geçtiğimiz videoların birinde, ya bir öncekinde olmayabilir ama ondan önceki bölüm yorumunda şey demiştik. Yo, geçtiğimiz bölüm yorum videosunda demiştik ki şu an bir yerdeler, neredelerse eğer, bir dağ evi gibi geldi bana. Zamanında Ferit Seyran'ı oraya kaçırmıştı. Bu sefer de Seyran Ferit'i gerçekten oraya kaçırıp sonra böyle güçsüz düştüğü için hastalandı mı acaba diye de düşünmedim değil.
Ha.
Öyle bir şey de görebiliriz gibi geldi aklıma. Böyle Kazım falan almaya gelmişti hatta.
Ya çok çok bahçe ya orası. Hani yalı da olabilir.
Hı.
Başka şey Seyranların yeni evi de olabilir.
Evde olabilir.
Hani yani o konuda nere olduğunu ben çözemedim. Ama o Ferit'in şu hafif sırıtışı o konuşmadan sonra yani o mesajı aldı.
Evet.
Sinan'ı sevdiğini düşünüyordu çünkü. Aslında Seyran da mesela Diyar'ı sevdiğini ve ayrılık sürecini çok kolay atlattığını düşünüyordu.
Evet. Sevdiğini düşün. Attığını düşünüyor.
Şimdi bunlar karşılıklı söylendiği için artık ikisi de bunu biliyor ve artık bu ikiliyi kimse durduramaz.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Yani bu ikiliyi kendileri bile durduramıyor.
Evet.
Seyran Boşanmak istediğinde yine kendi bile durduramadı.
Kendi bir duramadı.
Çünkü tekrar bir araya geldiler. Yine aynı şeyi göreceğiz yani bence ve bunun şu an başlıyor olması çok iyi. Keşke hani bir bölüm iki bölüm önce başlasaydı.
Başlasaydı.
Ama bu bölümde de olsa hani razı olduk dediğim gibi.
Razı olduk. Çünkü zaten beklediğimiz, görmek istediğimiz şeyler bunlardı. Sadece şöyle bir durum var. Fragmanın sonunda Ferit'in tüm ailesine karşı söylediği Seyran'la hikayenizi siz başlatmıştınız, siz yazmıştınız ama artık hikayemi ben yazacağım diyor.
Aynen, bir söz var. Siz yazdınız.
Bunu Diyar'la olan,
Orada bir de yüzük çıkarma görüyoruz.
evet.
Onun aynı anda olduğunu düşünmüyorum.
Heh, yani
Çünkü orada herkesin üstündekilere bakılırsa şeyden çıkılmış, hani nişandan yeni çıkılmış, herkesin üstünde kıyafetler aynı.
aynı alan. Evet.
Orada öyle bir şey söylüyor ama o yüzük çıkma sahnesi daha sonra.
Sonra muhtemelen konuşmalardan şeyden sonra net bir karar verildiği için ama
Aynen, aynen. Konuşmadan önce, çünkü kendi de karar veremiyor ya Ferit'in. Belki eve geldiğinde, belki bir yere gittiğinde, çünkü hala üstünde takımı var.
belki de olabilir.
Şeye gittiği takımı var ya.
Ha evet. Evet evet doğru, evet ben orayı kaçırdım.
Ama orada onlara söyleyip de Diyar'ı bıraktım gibi bir şey yok bence.
Yok.
Yani o kadar da kolay olmaz.
Evet.
Hani şimdi hayatımızdan çıkacaklarına inanıyoruz ama o kadar da kolay olmaz yani.
Ha onu diyecektim aynen. O başka bir şey söylemek istedi muhtemelen. Sonuçta Diyar da artık Seyran'la ilişiğini kes demişti.
Bundan sonra benim istediğim gibi.
Aynen. Bundan sonra benim istediğim gibi demeye getirdi. O bence net bir şekilde. Çünkü arka planda gördüklerim zaten nişandan sonrası ama sonrasında işte gelecek olan konuşmayla beraber.
Hı hı. Kendi de zaten çok da istemiyordu. Hani bunu biliyoruz.
Evet yani.
Hani kızdık da yani.
Evet. Ama ben sevdiğini düşünmüştüm.
Aynen.
Söylemiştim bayağı bastıra bastıra.
Hayır ama sen o gibi yanlış anlaşılma olmuştu hatırlarsan, ben onu düzeltmiştim.
<laughs>
Yani zaten çünkü hani konuşuyor, gülüyor, arkasını döndüğünde Ferit'in hani suratını hiç gülerken görmüyoruz yalnızken.
Görmüyoruz.
O yüzükle oynama, işte o çıkarma mevzusu da hani sonra kendiyle kaldığında hani ben ne yaptım?
Kaldı.
Hani bu istediğim bir şey mi gibi diye böyle bir şey, içsel şeyin zamanında bence o yüzük çıkma sahnesi.
Bir gibi. Evet.
Yoksa nişanın hemen ardında bırakıyorum diğeri gibi bir şey değil.
Ne? Hemen ardından. Ay evlerden.
Ama dedi, bu sefer benim hikayem dediği hani doğru bir şey yaptığını iddia ediyor orada.
Aynen. Evet.
Ama ondan sonra tabii ki Seyran'la konuşmasında göreceğiz.
Evet. Sıra dışından.
Peki şunu bir tartışalım.
Ha, ağlama. Ha.
Seyran'la Ferit nasıl bir araya geldi böyle? Bu Sinan ne yaptı?
Ne yaptı işte? İşte ne raddeye geldi ki onlar bir eve artık neresiyse oraya gitti.
Aynen.
Ya da hiçbir şey yapılmadı ki böyle olması da hoşuma gider açıkçası. Seyran tamamıyla artık böyle bir şeyin içerisinde olmak isteyen aynen çekemem dedi, kafası attı.
Ay dedi ki ben bunu çekemem dedi. Aynen. Gerçek yüzünü gördüm.
Ne var ne yoksa dedi. Ferit'e de geldi ya da aldı götürdü gerçekten kaçırdı. Öyle bir şey yapsa daha mutlu gelirim.
Yani evet.
Sinan'la daha fazla muhatap olmasın çünkü.
Bir şekilde bir araya geldiler. Bir olay, başka bir şey olmuş olabilir tabii falan filan.
Evet.
Bir de dışarıda zaten Seyran'ın yalıda bir şeyi var. O yüzden yalı olabilir diye düşünmekteyim.
Hı hı.
Hani yalıda bir çekim vardı çünkü. Aynı zamanda o böyle şemsiyeyle dışarıda, yukarıda da Ferit.
Evet. Bir.
O konuşmadan önce diye düşünüyorum. Bir gece öncesi, bu konuşma sabahı.
Heh, evet. İşte tam o sırada hatta oraya gidilmiş olabilir.
Aynen. Aslında orada aynen. Aynen.
Aynen öyle düşünüyorum.
Aynen. O gece bir şey oldu ve bu kız öyle çıktı gitti.
Oraya öyle gidilmişti. O gece bir ışık yandı ve her yer aydınlandı.
Aynen. Çıktı gitti. İşte bir şekilde bir şey oldu ve sabahında geçiyor bu konuşma. Çünkü Seyran'ın üstünde de o gece lacivert, yani biraz karanlık ama lacivert o şemsiyeyi tutarken.
Evet. Karanlık ama.
Yani giderken olduğunu düşünmüyorum. O konuşmanın gecesi diye düşünüyorum.
Evet, yani Ferit'i görmüştü, konuştu.
Sonra sabah uyanılıyor, konuşuluyor.
Heh, aynen öyle. Zaten bir süre geçmiş, uyanılmış ve Ferit hani olmuyor, ne olmuyor, bu olmuyor, şu olmuyor diye.
Ve hani aynen. Aynen zaten fragman başladı ya. Olmuyor Ferit, olmuyor falan derken ben ne olmuyor Seyran, ne olmuyor dedi.
Ne olmuyor?
Ferit aynısını söyledi.
Ferit aynısını söyledi.
<laughs> Söyle ne olmuyor falan diye gerçekten ama çok beğendim. Yani bu bölüm çok heyecanlandım.
Evet.
Pazartesiden çok heyecanlandım.
Heh.
Lütfen tekrar da olsun.
Böyle olsun.
Bir daha bir daha izleyeceğim çünkü.
Evet, bir daha bir daha izleyecek.
<laughs>
Böyle bir bölüm daha vardı. Geçtiğimiz sezonlarda 62. bölüm falan.
Ay evet.
Öyle bir bölümde de ne kadar sevindik. Nasıl böyle şen şakrak bir video olduğunu hepiniz hatırlarsınız.
Aynen.
Yani eskiler hatırlar. İzlemeyenler varsa lütfen o videoya gidin izleyin. Öyle bir bölüm bizi bekliyor diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Aynen. Bu sefer bölüm yorumunda güzel, eğlenceli bir bölüm yorumu olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda diğer fragmanda yine konuşacağız tabii ki.
Evet.
Bu fragmanın da yine çok iyi geleceğini düşünmekteyim.
Evet, yani bu bölümün hakkının, yani sezonun hakkını verecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Öyle bir beklenti içerisindeyim. İnşallah da öyle olur.
Bu bölüm için de çünkü hani genelde fragmanlarda işte ters köşe şu bu falan filan, içimde şöyle bir his var. Bu bölümde böyle bir şey yapmayacaklar.
Yapmayacaklar.
Bu fragmanda öyle bir his almadım çünkü.
Yapmayın. Yapmayın be. Evet, yapmayın ya, ne olur. Bir de tekrar yok falan filan gibi bir şey çıkarmayalım. Lütfen bu fragmanda da görmedik.
Aynen, inşallah olur.
Rahat rahat, serin serin hep beraber oturalım, izleyelim.
İzleyelim.
Lütfen. Lütfen rica ediyorum. Olacaksa da son dakika söylemeyin bunu. <laughs> Olur mu? Lütfen. İlgili mercileri durur. Olacaksa da son dakika söylemeyin. Tanıtım için söyleyeceklerimiz bu kadardı.
Yok, başka bir şey yok. Güzel bir tanıtım. Bence hikaye güzel.
Evet.
Şu anda başlıyor.
Omega 5 Yenur.
Bizim hikaye başlıyor.
Aynen. Bizim hikaye başlıyor. Siz ne düşündünüz? Heyecanlandınız mı? Aşağıda yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın lütfen düşüncelerinizi. Bir sonraki tanıtım gelirse onu da beraber yine konuşuyor olacağız. Bölüm yorumlarımız zaten geliyor. O yüzden kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.